Naafiri cheese atacağız. Yardım edemeyiz. Sorun yok kanka. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Ben de etmeyeyim o zaman. <laughs> Beyler cheese ne peynir mi? <laughs> Abi nasıl bir muhabbetin içindeyiz ya. Beyler cheese ne peynir mi? Dirty Sprite. Ya abi rezillik ya. <laughs> Seya aleykümselam. Ah ah. <laughs> Dedim işte. Dedim işte. Koyduklarım dedim. Dedim ama dedim dedim. Dedim. Güzel cheese. Güzel cheese. Güzel cheese. Ne güzel cheese attınız öyle. Bronze cheese. Peynir. Gülümse. Bak Red'e yardım etseydiniz bunlar olmayacaktı. Oğlum biliyorum ama yani hayatım bunlarla geçti yani. Videolardan izliyorlar. Cheese ayağı, göt ayağı. Hemen hemen kendi takımımı kışkırtıyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Öyle. Adam 2 kille başladı Yasuo'ya ya. Kaşar peyniri. Bir şey soracağım. Benim bu çarda bilmem gereken ne var? Hiçbir şey bilmiyorum çünkü. <laughs> Şimdi Q attığımda ikinci Q kritik mi vuruyordu? Öyle bir şey vardı. E'si kurtların canını dolduruyordu galiba. Kurt sayım neye göre artıyordu? Level'e göre mi artıyordu? E atınca kurtların canı doluyordu galiba. Öyle bir şey vardı. Kurtların canı şu üsttekiler değil mi? Kurtlara tanklatabiliyorum. E atınca kurtların canı mı doluyordu? Yo, dolmadı. Kurtun bir tanesi nereye gitti lan? Lan kurtlar nasıl çoğalıyor? Yasuo bronz beyler. Aldı çocuk onu. Vallahi merak. 2 kill almış Yasuo'nun eşkal. Kurtlar nasıl çoğalıyor ya? Cheese atacağım beyler. Beyler cheese atacağım, gelin. Gelmeyin beyler. W ile kurtlar ölürse saldırıyor. Nasıl yani hocam? Ama kanka onu yemen lazım.
Oha. E biz bunu dive'ladık o zaman. Bir şey soracağım. Birinci Q'yu buna atıp ikinci Q'yu adama atmak gibi bir şey var mı? Hangi Q'nun adama değdiği önemli mi? Ya abi. Öleceğiz. <laughs> Bir ikinci Q bana geldi. Oğlum adam wall attı ya. Öldü. Erken oyunda hiç güçlü değil ki bu çar ya. Naafiri her 30 saniyede bir tazı. Biriniz de demedi ki abi süreyle geliyor o tazılar. Bir şeyle gelmiyor. O zaman smite erken atmam lazım orman dönüyorsam. Bakmıyorsun ki. Bu doğru değil. E ile kurtları çağırma hikayesi yalan beyler. E ile kurt çağırma diye bir şey yok. E ile canı doluyor. Yani çıtırından vurduk da sanki. Buradan geçiyor mu lan? Geçiyormuş. Garen Jungle mı? Oynuyoruz zaten Garen Jungle ya. Garen Jungle olur. Aa, kurtlar kesiyor. Lan vur lan. Ulti atınca çok güçleniyor. AD kazanıyor diye biliyorum. Bir de menzil. Tam şu potu basalım. Hiçbir işe yaramayan bir pot. 5 level Nunu var. Bak 5 level Nunu'ya tek atmış olmamız lazım ya. Buradan atlayamıyor muyum ya? Keşke potumu bassaydım ya. Lan yetişmiyor menzili ya.
Lan yine olan bize oldu. Ay sokacağım borusuna ya. Aptal aptal çar oynatıyorsunuz bana ama aptal çarının bir yaradığı yok. Mid çarı oğlum bu ya. Böyle jungle çarı mı olur lan? W dışında ne bir CC'si var. Nasıl gank atacak bu çar? <laughs> Best Naafiri skill'lik bir şey yok ki. Oğlum demir elo diye bir şey yok arkadaşlar artık. Zaten herkes oynuyor oyunu. Kimse düşük elo değil yani. Sadece dümen. Yani onun orada ölmedi ya. Yazıklar olsun ya. Oğlum aptal çar ne yaklaşabiliyor ne gank atabiliyor. Mid'de oynuyorlar bunu. O yüzden scale oluyorlar yani. Mid'de QQ ile farm ittiriyor. Sağa sola gank atıyor ama orman dönmüyor ki çar. Ben bunun videosunu çekiyordum. Nefret ettim çardan. Videosunu çekmeyi bıraktım ya. Tam bir aptal yani. Böyle yavaş yavaş yürüyor, gitmiyor, yetişemiyor. E'yi adama doğru mu atmamız lazım? E'yi nereye attığımın çok bir önemi yok galiba. E'si bunun hasar için kullanılmıyor gibi değil mi? E'sinin hasarla bir olayı yok yani. E'si hasar vurmuyor gibi zaten. Dive atacağım oraya ya. Olan olsun. Çok az veriyor oğlum E'si. Ne vuruyor E'si? <clears throat> Hiç vurmasın daha iyi. 78 ne? Ha, 78 artı 135 mi? Oğlum Riven niye 5-1 iken shutdown vermiyor ya? Ben birebir de şu an o Riven'ı kesebilir miyim? Benim kurtlarım niye orada? İkinci eşya kararma mı? Kanka yok. Bugün hafta sonu ya. Bugün hafta sonu olduğunu unuttuk kanka biz. Oğlum W'nun normal menzili ne kadar kısa ya. E Hydra yap Kayn'daki gibi oluyor. Yani ben buraya kadar geldim. Bizim Paşa Hazretleri dive istemedi. Mesela Q'yu başkasına atıp bir sonrakini başkasına attığımda zırh deşmiyor mu? Kritik vurmuyor gibi hissettirdi. Yani ilk Q'yu kime tutturduğumun bir önemi var mı? He, önemi varmış ya. Q'yu sağa atayım, 3. Q'yu ona vurayım yokmuş yani. Ha, dedim acaba ikinci Q'nun ayrı bir buff'ı mafı bir şey var mı da hiçbir boku yokmuş.
Tamam şimdi ya. Harbiden ama oğlum bu ne? Ya öldün yani. Değdi mi bilmiyorum da. <clears throat> Bu ne oğlum ya? Her şeyimi bozdu adam ya. Yasuo CT biraz anladım kardeşim zaten. Teşekkür ederim. Adam ne kurtları şey yapıyor, ne şeyi şey yapıyor. İtikatsız hidra olan Shaco olsam tek atmıştım adam. Hiç söylemeseydin keşke, keşke ya. Milletin Warwick'in Q'su dokunulmaz oluyor atlarken. Bu çarın ulti basmış W'su bana mısın demiyor.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Ne yapıyorsun oğlum? Abi niye gitmiyorum ya? Bak şimdi küfür edeceğim bak. Niye gitmedim oğlum ben oraya? Ya Yorick tankla sana, tankla. Tankla artık ya. Ruhum çekildi ya.
Vücut bul.
Çıldırtacak bu çocuk beni ya. Smurflendin. Smurflendin Kings. Bu jungle'da oynanacak bir çar değil ya. Bak şimdi küfür edeceğim, tehdit. Bu jungle'da oynanacak bir çar değil abi. Oğlum bu adamlar nasıl bu kadar güzel atıyor skill'lerini ya? Oğlum W'nun menzile bak. O kadar az ki W'nun menzili. Kurt sayısı level arttıkça mı artıyor bunun? 3 tane kurt var. Aboneliğim bitti ya. Oğlum her şeye artıyor. Bu ne lan? Onu okumak lazım. Kardeşim onu sal artık. Yok oğlum adamın hareketlere bak. Ya bu adam nerenin oyuncusu? Hangi köyün oyuncusu? Adamın attığı move'lara baksana.
Yat artık yat. Kim? Ananı a**ayım ya. Çıldıracağım ya. Yürüyemiyorum oğlum ya. Ya ben şu Yasuo'ya çok bilendim ya. Harbiden Yasuo'ya çok bilendim ya. Şerefsiz ölmüyor ya. Hep hep 10 canla kaçıyor. Tam güzel oynadım. E'sini bekledim. Outplay edeceğim. Yine kaçtı adam ya. Oğlum ben iki eşyayım. Bak bu adama tek atıyor olmam gerekmiyor mu benim ya? Başka bir assassin olsam. İki eşyayla bu çocuğa tek atıyordum ya. Yat artık yat. Yat artık, sıkıldım. Abi ya biz bunu niye alıyoruz ki? Nunu gelip bunu ısıracak ya. Oğlum adam ittirdi adamı. Nunu gelip bunu ısıracak ki. Yani 100 canı kaldı. Neyse NT diyelim. Bu adam bana kışkırtma çekiyor ya.
Adaların dehşetine tanık ol.
Yani Alistar olmasa muhtemelen daha mutlu bir adam olacağım. Öldü ya. Buradan geçiyor mu?
Üf. Şu atıyorsun köpekler direkt fullüyor. Neyi fullüyor ya? Ben yoğumu falan alacaktım. Biraz daha mobil olalım diye de bilmiyorum.
Ebedi döngü.
Bir şey soracağım. Bunun kill alınca mı W'su sıfırlanıyordu? Ne oluyordu ya? Bu ne? Bu ne amına? Oğlum bu kastıktan sonra da saçma ya. Ama kasması çok zor. Anlamadım kardeşim. Karşıma gelince ben de tek yiyorum oğlum zaten. Mesele kasması, nasıl kasacağım bunu? <clears throat> Karşına normal bir jungle hero'su geldiğinde. Şu an takım kazanıyor diye rahat bir oyun geçiriyoruz yani. Dümenden 2 kill alacaksın. <laughs> Ya tamam da Shaco görünmez. Bu oyun 0-10 olduğunda bu char'la comeback atman çok zor ya, bilmiyorum. Abi lifesteal sarar gibi mi? Şu Yasuo 2-0 başladı lan. Yazık amına koyayım. 2-0 başladı bu Yasuo. Yine de legal bir hasar değil, evet. Öldüm. Neyse, enti. Seril'de olsa kaçamazdı işte. Seril'de Youmu'dan daha iyi bir tercih olabilirdi ya. Riven Report.
Tek çarem laneti lanet.
Ha, hepsi öldü. Bu arada okyanus ruhu verirsek maçı kazanamayabiliriz ha. Benim bu çara ilk iki itemim kararma seril de itikatsız almıyorum. Yani bilemem ki. Denemek lazım. Denemeden bilemeyiz. Kill aldıkça W'mun bekleme süresi sıfırlanıyor muydu bunda? Gerçek görüş veriyor muydu benim ulti?
Durma, istediğini tüket.
Oğlum adamların ikisinin ultisi duruyorken nasıl kaybettiniz abi? Yani ikisinin de ultisi nasıl durabilir abi? Ben dedim oraya gireceğim, quadra atıp çıkacağım amına koyayım. Bu adamın da ultisi duruyor, MF'in de ultisi duruyor. 90 AD veriyor. Bu ne? Utanmasa kaçacak harbi. Bu ne? <laughs> Son söz. Oğlum karabalta alınmıyormuş ki yanına. <laughs> Beni pek harbiden Nafiri'ye çalma diyen Yori'ye selamlar. Aksiyon akımı mı alayım? Ne alayım bunu satıp? Evet. Sojin. Alalım. Bir Sojin de alalım. Dümenden Sojin. Support şaka gibi diyen Azire naafiri Jungle girsin. <laughs> Bu doğru. Geliyorum geliyorum. Bana baitle, bana baitle geliyorum. Gerçekten ölmedi mi o? Oh! Ne? O ne?
Oğlum full build oldu mu? İnanılmaz bir şey ya. <laughs> Bir K kurt fırlattı harbiden ya. Biz baronu mu almışız? Ne ara aldık biz baronu ya? Aşkım hoş geldin. Biz ne ara baronu aldık lan? Senin gibi arı. <laughs> Canımsın. Hoş geldin. Senin gibi arı. Kalista almış ya. Hiç haberim yok. Abi hala ilaçlarını içmiyorsun sanırım. Orada yenge yok. Tamam kardeşim. W 7 saniye mi olmuş benim şimdi? Kill aldığımda ne kadar uzuyor bunun süresi? Naafiri %100 hareket hızı kazanır. Ben de diyorum nasıl uçtum oğlum adamın yanına. Bak ben bu özelliğini de bilmiyordum. Şuradan şuraya bir baktım adamın yanına gelmişim. Ne ara geldim dedim. Hareket hızı kazanıyormuş bir de. İlk kez bir şampiyon... Oo, direkt full süresi uzuyor. Direkt full süresi uzuyor. Bütün ulti uzuyor. Abo. Oğlum bu şaka mı? Bu ne?
Kimse bize zincir vuramaz.
GG. Çok güçsüz. <laughs> Abi ben geldiğimde 2-4-2 idim, bu doğru. Dümenden hasar tablosu da bu şekilde. Belki atarız ya. Kardeşim hakaret etme bana, YouTube'a gidebilir falan video. Gibi oynadığın öldüğü falan yazma kardeşim. <laughs> Yine güzel vurmuşuz.